Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hide and Seek oynuyoruz. Yani bu Hide and Seek derken Hide and ve Seek hani
Ne diyor bu?
Oo tamam, ben buna girsem çıkamam. Yani şöyle bir şey, saklangaç. Saklambaç değil, saklangaç bu. Yani saklambaç değil, saklanmıyorsun buna sen. Kaçabiliyorsun. Saklangaç bu. Bunda seni elemanı sen biliyorsunuz da ben ne anlatıyorum oğlum? Saklambaç işte, bilmiyorum, saklanıyorsun. Bir de elemanlara kaçıyorsun. Bu kadar basit bir şey ise saklangaç. Mesela ben buraya geçtim. Beni burada imkanı yok, bulamazlar. Ama ben bunu böyle oynamıyorum. Çünkü çok sıkıcı oluyor ya böyle oynayınca da, biliyor musunuz? Vallahi ben aşırı sıkıcı oluyor. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bugün elemanları trolleyeceğim. Bir de öldükten sonra da oyun bitmiyor. Öldükten sonra şeye geçiyorsunuz. Bu yakalayıcılara. Yakalayıcılar ebelere aynen. <laughs> Konuşamıyorum. Aha bir de böyle şeyler atıyorsunuz. Bu ne lan bu? Ay bu şey işte, bu elemanlara yerinizi gösteriyorsunuz ama ya benim bunu şu an çok işim yok. Ben çünkü bunları kovalamak istiyorum. Bak gördü. Gördü. Dur. Öldük Allah kahretsin ya. Öldük Allah kahretsin. Oğlum bak çok zevkli oyun. Vallahi çok zevkli oyun. Seveceksiniz. Ben şu an oynayamadım. Alışkın değilim. Vallahi alışkın değilim. Uzun zaman sonra ilk defa girdim. Anna seni buldum. Huhu. Seni buldum aslanım. Başka var mı başka? Başka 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 başka. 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 Şunlar %100 birisi şey ya. %100 yani. Yani imkanı yok hocam. Bunlardan. Aha da buldum. <laughs> Hayırdır oğlum. Çok zevkli ya. Bu oyunda en zevkli şey ebe olmak. Ebe olmak mükemmel bir şey bu oyunda. Mükemmel bir şey. Ben bu oyunda ebe olmayı çok seviyorum. Dur bakayım bir. Burada kesin bir şeyler vardır he. Burası temiz. Burayı temizledik hocam. İyidir. Bak buradan buraya çıkamaz aslında değil mi? Biraz da mantıklı düşünmem gerekiyor. Şimdi çıkabilecekleri düşünmem gerekiyor. Çünkü sınırsız tıklama hakkım yok. Keşke bir şey olsa. Aha da buldum. <laughs> Çok tatlılar. Çok tatlılar. Dur. Bunlara vur. Bunlara tahtalara vur. Burada kesin vardır ha bak. Burası çok kalabalık. Burası çok kalabalık. Oraya çıkamaz zaten. Aynen tamam, burası temiz. Aha. Su. Su. Şu. Bakayım bir. Oğlum. Burada yok mu lan gerçekten? Oha. Vallahi burada yok. Çok ciddiyim, burada yok hocam. Tamam burada yok, yapacak bir şey yok. Ha bak orada bir de gözüküyor. İki tane bundan kalmış. İki tane, bir tane bu beton. Bu nerede acaba ya? Aa birisi öldü. Birisi öldü. Çok iyi. Bir tane fıçı eksildi, gayet iyi. Bunlara bakalım. Kitaplık kaldım peki. Kitaplık yok. Şu bir kişi daha öldü. Çok iyi. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Bunlar yok oğlum. Buraya çıkabilir mi?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Korktum. <laughs> Çok korktum vallahi, aşırı korktum. Dur, sakin. Bunlardan birisi kesin. Net diyorum, bunlardan birisi. Burada çok fazla yaprak var. Oğlum çok fazla yaprak var. Ben hangisini nasıl bulacağım ki? Buraya çıkılabiliyor mu? Oo, buraya çıkılabiliyor. Oo. Oo, ne yapacağım? Hangisi ki doğrusu? Tamam, burası değil. Burayı hallettik. Sadece yapraklar kaldı. Bu da en zor oğlum ya. Yaprak çok zormuş lan. Ben de mi yaprak olsam? <laughs> Yaprak olmak istiyorum ben de. Oğlum bu zor, vallahi zor. Yapraklar çok zor. Bir dakika zamanımız kaldı. Oğlum bir dakika zamanımız kaldı. Yapraklar nerede olabilir ki yani? Bunlara baktınız mı lan? Bunlara falan he? Dokunun bakayım bunlara bir. Kesin burada. Bunlardan birisi. %100. Tık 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 yok. Sen yok. Bu. Yok, bunlar değil. Luke falan diyor. Kardeşim neredesiniz lan? Buraya çıkarlar aslında. Yok, burada da yok. Burada yok. Oğlum bu çok zor ya. Bu cidden aşırı. Kaçıyor kaçıyor. Adam kaçıyor. Adam aşağı yaprak atladı anasını satayım. Oğlum kaçıyor lan, şurada şurada. Kaçıyor, yaprak kaçıyor. Kafasında şapkalık var. 45 45 merkez 45 45 merkez kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Lan 40 45 45 40 neydi lan bunun ismi? Kaçıyor lan, kaçıyor. Nereye gitti? Aa burada. Çatıda. Saldırın oğlum. Aşağı aşağı atladı, aşağı atladı lan, aşağı atladı. Oğlum. Gel lan buraya. Oğlum kaçamazsın, gel buraya. Kaçma. Kaçma. Zannediyorum arkadaşlar kafasında taret var gerizekalı. Ne yapıyor lan bu? Oğlum yakala şunu, yakala lan. Oğlum öldürün şunu, öldür öldür. Gel lan buraya öküz. Gel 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 gel. Kafasına şey koymuş bu, taret koymuş, taret. Oğlum kaçamazsın kaçamazsın. Sen kimsin ki? Sen kimsin ki lan? Sen kimsin ki lan? Sen kimsin ki lan? Gel buraya. Gel, kaçma kaçma kaçma. Oğlum kaçıyor kaçıyor lan, şunu yakalayın lan, şunu yakalayın. Oğlum yakalayın şunu, yakalayın. Şu aptalı yakalayın. Şu aptalı yakalayın. Nereye gitti? Nereye gitti? Öldü mü? Galiba öldürdüler. Evet. Galiba. Sen misin lan? Yok tamam, öldürmüşler ya sanırsam. Anlamadım. Kaçırdım ben ya. Kesin. Aa burada. Aa burada burada. <laughs> Lan aa ayağım kaydı. Oğlum dur dur. Dur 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 dur. Şurada önünü kes, önünü kes, önünü kes, önünü kes. Önünü kes lavuğun, önünü kes. Merdiven nerede? Merdiven nerede? Önünü kesin. Önünü kesin lan, burada nerede? Oğlum bir tane adam yakalayamadık ya. Allah kahretsin siz gerizekalı embesiller. Bir tane adamı yakalayamadı. Bir tane adamı bak 4 kilo almışım, 4 4. Allah kahretsin sizi, Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, ben şimdi ikinci oyunu ayarladım. Burada bize diyor ki ya Envil olacaksın, ya altın olacaksın, ya bu olacaksın, ya bu. Oğlum tatlı mantıklı ama tatlı olmaz. Bunu aldım. Crafting table aldım. Tatlı çünkü çok değişik tatlı, anladınız mı? Çok belli olacak tarzda bir tatlı. Nasıl cümle oldu lan o? Doğru mu yaptım ben bu seçimi almakta peki? Bak iki tahtayı seçmemişiz. Belki şu saman balyası olabilirdi. Ben ne yapacağım? Aşağı atlayabiliyor muyuz lan? Yok, aşağı gidemiyoruz. Ne yapacağım lan ben? <laughs> Tipe bak. Tipe bak, tipe tipe, gözlere bak. Çok tatlıyım değil mi? Ne yapacağım? Atladım. Atlamam lazım. Tamam, atladım.
<laughs> Adam birisi vuruyor lan. Kim vuruyor adama? Bir de bir süre sonra bize kılıç geliyor. Ya bir süre sonra mı yoksa birkaç adam öldükten sonra mı bilmiyorum ama geliyor. Saldır! Saldır, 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 saldır. Aa! Kaç, tamam, kaç, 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 kaç. Koy topu, koy topu, koy topu, koy topu, koy topu, koy topu. Ben yokum. Ben yokum. He, ben geldim. Lama. Bu ne? Oğlum ben... Ay sakın. Lan çekil. Heh, tamam. Oğlum 3 kişi, 3 tane ebe var şu anda. Adam gidiyor. <laughs> Adam ölecek. Adam öldür. Allah öldürdüler. Oğlum çok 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 bakar kaç. <laughs> Biraz kılalım. Bana kılıç gelsin ben öyle yapayım. Kılıç gelmezse olmaz. Lan burada gerizekalı. Öldürsüz öldür şu malı. <laughs> Oğlum çay için vallahi bak şu videoyu izlerken bir çay için like atın, abone de olun, like atıp abone de olun. Güzel oluyor. Hem like atın hem abone olun hem çay için hem de yemek yiyin. Vallahi çok zevkli oluyor.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altın yolla, Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık.
Gerizekalı lan bu ne kazansa. Aa burada var. <laughs> Gerizekalı lan. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Selam. Selam. Lan selam. Selam selam. <laughs> Ay çok tatlılar. Tamam. Hop hop de. Selam. Ben buradayım. Ben buradayım. Oh, oh, vurma. Dur ben gireyim mi? <laughs> Oğlum ne zaman kılıç gelecek bize ya? Kılıç gelsin de kılıç güzel olur valla. Ana ana avradını kılıç geldi vallahi geldi. Ya Allah kahretsin nereden gördün beni ya? Oğlum beni göremezsin ki sen ya. Saklandım ben orada. Gerçi orada başka çıkış yokmuş ya. Aa lan sen artık sen öldün. Sen öldün artık. Sen çok kaşındın. Sen öldün. Diye bir tane daha koşan var. Abi sen de öldün. Başka nerede var? Başka bir yerde olacaktı. Burada yok. Ben oraya girdim. Burada kesin bunlardan birisi %100 şeydir. Değilmiş. Bir tane tahta var lan. Aha tahta ki sen kesin buradasın. Değilmiş, tamam. Devamı. Aha. Değilmiş. Bir tane de şey var. Örs var. Altın da var. Oğlum her bok var. Ben ne yapacağım? Bir de altın madenindeyim şu anda. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Sen. Burada niye iki tane var? Sen misin yoksa? Yok bu da değil. Oğlum kimsiniz lan siz? Hayır lan. Yo. Yo. Şey var mı crafting table? O da mı yok? Oğlum ben neresi kaldı ki? Aa Emir öldü. Emir öldü gayet iyi.
O da öldü, çok iyi. Altın da öldü. Bir tek şey var, tamam. Tahta bulun, tahta bulun. Herkes tahtaya. Aha. Aa oğlum burada var ya mükemmel saklanmalık gelmiş aslında ya valla. Tek kaçamazsın. O da olacak artık. Yok. Oğlum neredesin? Neredesin? Nereye saklanmış olabilirsin? Map de kocaman map ya. Vallahi hayvan gibi büyük map. Ben seni nereden bulacağım? Ay. Buraya bak lan. Daraldım. Yukarı çıkamıyorum lan. Sen. Sen. Yo. Oğlum lan neredesin lan? Beni çıldırtma bak ha. Sen.
Çok Esma çok.
Aa buldum. Buldum. Aa. Güzel. Güzel. Yani nereye lan? Ben 4 kilo almış olabilirim eyvallah ama ben kazandırdım size. Beni buraya koyun lan. Ben burada olacağım en üstte. En üstte burası. Orada da olayım ben işte orta. Evet arkadaşlar ben şimdi son oyunu ayarladım ve ben buradan son oyun için hocam yarpak olacağım. Evet yarpak. Yarpak olacağım evet yaprak yarpak. Siz anladınız ya yarpak işte yaprak aynen. Ondan olacağım. Hangi map lan? Bu arada şimdi map'e bakmadım he. Bu hangi map lan? Abicim bu map yani sıkıntı gibi ya. Ne dediniz o işi? Bu çıkar mıyım lan? Çıkamam, yok çıkamam, oraya çıkamam. Ne yapacağım oğlum ben de? Yarpak yok lan map'te. Lan bir yarpak olarak yere yarpak yok lan. Şuraya gireyim. Çok belli olurum lan. Oğlum aşırı belli oluyorum. <laughs> Hayvan gibi. Ay gelme sakın. Sakın bana bakma. Ben gideyim yavaş kıyıdan kıyıdan gitsem beni görmesen. İyi beni görme. Dur dur dur. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Bunlar benim yapraklarım değil. <laughs> Nasıl eğilmişim bak. Sakın. Sakın. <laughs> Buraya gelme, buraya gelme. <laughs> Yes! Koydum, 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 koydum. Salak. Salak. Ben de bulayım. Salak. <laughs> Kaç, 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 kaç. Tamam, yokum, yokum, yokum. <laughs> Nereye gitti lan? <laughs> Ortaya gitti salak. Yokum. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. <laughs> Gel, gel yakala, yakala, yakala. Uuu, gel, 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 yakala, yakalasana, yakalasana lan. Aa, tamam tamam, iki kişi, iki kişi olmaz. Çok fazla, çok fazla, çok fazla. Kaç, kaç, koy topu, topuk, topuk, topuk. İki kişi olmaz. Çok fazla, çok fazla. Hayır, hayır, geliyor. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, sakın, sakın. Yardım, lan çocuklar gelin buraya, ortaya. Oo, kılıcım ama tatlı kılıçla bir şey yaramaz ki. Aa, neredesin lan? Nerede lan bunlar? <laughs> Ben bunları şimdi öldürdüm. İzleyin, ben bunları şimdi öldürdüm. Aha, benim arkadaşım siz var ya siz. Siz kimsiniz ki lan? Oğlum siz kimsiniz ki lan? Hı? Kaç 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 kaç. <laughs> Öldür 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 öldür. Taktiğe bak, taktiğe bak, taktiğe bak. Taktik taktik bunu. Oo, ölüyorum. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Tamam, ben de geldim, yardıma geldim, yardıma geldim. Bunu öldür. Araya al bunu, araya al, araya al, araya al, araya al. Oğlum bu saklan kaç. Ölüyorum, ölüyorum. Aa, ölüyorum. Aa, tamam, sakin sakin, ben kaçtım, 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 kaçtım. Oğlum 3 kişi oldu bunlar. Kaç kişisiniz lan? Tamam, tamam, kaç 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 artık, kaç artık, kaç artık, kaç artık, kaç artık. Can kalmadı, Allah kahretsin, can kalmadı. 3 canım kaldı. Neyse doğrultun birazcık. Dur biraz. Biraz nefesleneyim, biraz nefes alayım dur. Oğlum çok zevkli. Vallahi çok zevkli, dur. Çok heyecanlıyım şu anda. Gel lan diyorsa. Öküz. Öküz. Gel lan. Ne oldu? Al. Ne yapıyor şimdi? Gel sen lan. Kaç kişi arıyor? 3 kişi mi arıyor? Dur şu ayrı. Sürüsünden ayrı takılıyor. Oğlum sürüden ayranı kurt kapar. Hı? Hı? Beni gördün mü sen? Sen beni görme. Ya beni görme. Tamam sakin. Sakin sakin. Adam AFK. Adam oyundan çıktı lan. Allah Allah. Adam oyundan çıktı. Biliyor bak. Oğlum bunlar bulamıyor, adam bulamıyor lan bunlar. Vallahi yazık bunlara. Sen gerizekalı galiba. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Kaçma lan, kaçma lan. He? Ne oldu lan? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Vurma. Oğlum adamı kurtaracağım diye öldüm ya. Ulan siz var bittiniz. Ben şimdi 40 saniye herkesi bulmadım mı? Neredesiniz lan he? He? Neredesiniz oğlum? Akıllı olacaksınız lan. Neredesiniz? Burada 100 var bir tane. Neredesiniz lan? He? Bir tane karpuz var. Şu karpuzlardan bir tanesi onlardandır. %100. Değilmiş. Aa, öldürdü bir tane, güzel. Oğlum. Ya son dakika öldük ya. Son dakika öldük oğlum. Bu olmayacak ya. Bu öyle bir şey olmaması gerekiyordu. Bunlardan birisi yok. Neredesiniz acaba?
Acaba neredesiniz? 7 saniye. Ya son saniye öldük oğlum ya. Son saniye ölmezsin be adam. Son saniyede ölmezsin ama ya. Vallahi son saniye öldük. Olsun, yapacak bir şey yok. Güzel oyundu ama bak. Güzel savaştık bak. Buna vallahi sevindim. <laughs> Bununla sevindim hocam. Güzeldi. Sen. Ne yapıyorsun oğlum? Böyle çıkılır mı sahneye? Gerizekalı. Neyse hocam güzeldi güzeldi. Evet sevdim oyunu. Vallahi temiz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de böyle videoların devam gelmesi istiyorsanız like atın ve yorum yapın da ben de anlayabileyim. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Kapattım. Bay bay. Görüşürüz.